Ya izliyoruz bakalım. Nasıl videolar var? Devam ki.
Get the fuck out of bed, bitch, go. Get up, get up.
Peki bizim sorumuz en son ne zaman ağladınız?
En son ne zaman mı aldınız?
La güldüğümüz yok ki zaten. <laughs>
Aga be. Oha, sınıfta tır var la.
Şu topu versene.
Güzel.
Nerede Bursasporlar?
Surprise, motherfucker.
<laughs> Ya. Aa, saça bak. Aa şey, aa üç şey bir şey vardı. Aga be, Amerika hayatım be. Jet mi? Bundan sonra jet oynamıyorum.
Oo, çatlama. Oo. Oo. Ben sana ne dedim? Bu karpuz olmuş dedim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bence olmamış ya.
İnanmadı bana. Benim hanım bana olmamış dedi ama biraz ham diyor.
Öyle ses çıkmaması lazım o karpuzdan.
Tadı önemli, tadı. Oo ana.
Bro Mahmut öyle bir andır ki. Ne oluyor lan? Hay, herkes kovalamaya başlıyor. Aynen, bu çok kötü bir şey ya. Bu kadar da değil. Sakın öldüremeyeceğim deme. Oy. Ben olsam vuramazdım. Ne oldu lan, adam şeye çöktü. Hey. Ay, düşüyor lan herkes. Sü. <laughs> Ya yapma ya. İşte hayvanla şiddet uygularsan Allah öyle yapar.
Ya arkadaşlar sizin hiç böyle ilişkileriniz olmadı. Siz hiç ayrılmadınız mı ya?
Hiç sevgilisi bile olmayan ben. Aynen.
Ne oluyor oğlum bize?
Hey. Adam gitti lan. Oha, yere sıfır değiyor. Nasıl yapmış lan arabayla? Hasi gitti telefon. Aha. Oha lan. Ay. Ne oluyor lan? <laughs> Son durak filmi gibi. C S mi be? Oha, nasıl oluyor lan o?
Oha. <laughs> Nasıl yapıyor lan öyle?
What?
Ne oldu? Ay içim gitti lan. Gitti lan iPhone.
This is how bad I was at sex the first time. The first time I ever had sex.
Ay, lafı soktu lan.
Glad you remember.
Oy. Affetmiyorlar. Bu nasıl sıkışmış lan oraya?
There you go. Really? You dumbass.
<laughs> Yine mi sıkıştı oraya? Ay, itfaiye devrildi. Geçmiş olsun.
No, you know what? No.
Ne yapıyor? Arkadan biri geçti.
You know me.
E? Bir şey anlamadım. <laughs> Bıçak attı lan tarata. Ay ne güzel lan, Star Wars kılıcı da böyleydi ha. Mük oluyordu Star Wars kılıcı da.
Yeah. Yeah. Whoa. I'm so pretty and he like that.
<laughs> Ne oldu lan? Bir mi yazıyor orada? O <laughs> Aa.
Ben şey derdim, ben hiçbir zaman askerle evlenmem derdim.
Ne efendim?
Askerle asla evlenmem derdim.
Askerler
Laf geliyor. Ay. Oğlum at öyle şaha kalkarken binilir mi lan? Ne? Hile açmış oğlum adam. Ay. Ay. Ben böyle değilim kesinlikle. <laughs> Yeni girdim sınıfta en sevdiğim arkadaşım olmayınca. Aga be. Böyle lan bu arada.
Oh no, I hope I don't fall.
Paraşütle atlıyor değil mi? Aynen. Yani yoksa atlayamazdı. Ne? Ya ne? Arkadaş havai fişek atacaktı. Salak yan koymuş. He, dik koyacaksın yan koymuş. Mahalle Dust ikiye döndü. Geri zekalı ya. Büyük ihtimal düşürdü onu yere. Çünkü şey oluyor bazen yakarken yanlış düşüyor böyle. Yan tarafa gidiyor. Ha, kavuştu Allah'ına. Gelecek mi Mustang bu videoda? Oy ne güzel araba yapmışlar lan. Ne oluyor? Hadi be. Ay B M W. Arkadaşlar biz bunların hayalini kuramıyoruz Türkiye'de olduğumuz için. Oha.
I was like, mm.
Bu ne? Audi mi?
I done made a couple going hammer with God handed me the slammer for brick.
Zor tutuyorsun kendini, farkındasın değil mi?
Hayır. Senden güzel değil.
Aga be. Aga be. Yemin ederim mükü videoydu ya.